Gecemiz mübarek olsun inşallah. Cenab-ı Hak bakayım ne verecek bu akşam bize. Mesnevi Nuriye birkaç yerden okuyacağım. 126, 210, 122, 89 sayfalardan okuyacağım. Ey uykudayken kendilerini ayık zannedenler, piyasadaki insanlar. Ey uykudayken kendilerini ayık zannedenler. Münevver, biz biliyoruz, biz işi biliyoruz diyenler. Umuru diniyede, din işlerinde, yani Allah'ın açık emirlerinde, Allah'ın açık emri şu. <clears throat> Yap, yapma, yap, yapma, git, gitme, de, deme net emirlerinde musamaha veya teşebbühle medenilere yanaşmayın. Din işlerin, dinin sahibi sen değilsin, ben değilim. Dinden taviz vermeye hakkın yoktur. Yapmasan yapmayabilirsin. Ama kürsüye çıktığın zaman insanlara hitap ederken o da olur. O da caiz. Deme hakkın yoktur. Çünkü dinin sahibi sen değilsin. Dinin sahibi sen de değilsin, ben de değiliz. Bize ne düşüyor şimdi? Umuru diniyede, din işlerinde, bu ticaret değil, bisiklete binmek değil. Musamaha veya teşebbühle, yani onlara bir şey anlatacağım gibi onlar gibi gözükme. Onlar gibi gözükürsen ne farkın var ki? Nasıl bir özelliğin var ki sen olmak istesin o? Onlar gibi yiyorsun, onlar gibi giyiniyorsun, onlar gibi konuşuyorsun, onlar gibi yaşıyorsun. Senin gibi niye olsun ki? Ne farkı var? Almanların dediği gibi. Osmanlı geliyor dediler, tamam mı? Treni karşıladılar. Halk, Osmanlı ya. Almanya işçi gidiyor. Allah Allah, tamam, bir acayip da muamma yani. Osmanlı'nın torunları geliyor Almanya'ya ilk. Baktılar Allah indiler, bizim gibi adamlar. Sonra baktılar ki ha, bizim gibi içki içiyorlar. Bizim gibi gayrimeşru yaşıyorlar. Bizim gibi yiyorlar ki. Allah Allah, neresi bunun şeyi ya? Demişler. Yani arkadaşlar, düşüncelerimizde ondan farklı olmak yetmiyor. Artık bilgiye ulaşmak o kadar zor değil. Parmağınla tak tak tuşlarla internete varsın. Önemli olan onlara bir şey anlatmak için değil. Bakın derenin başında dahi olsanız, suyun başında dahi olsanız diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, iktisatla suyu alın diyor. Ne alakası var şimdi? Su mu bitecek? Suyun kendisi değil o. Senin ona verdiğin ihtiram, ona verdiğin değer. Yani şu, Bana Almanya'da dediler ki cenaze evine gittim. <clears throat> Çok ilginç de. Meğer ben gelmeden önce biraz mübalağa etmişler evde. Şöyle böyle bir adam gelecek diye. Gittim. Felsefe öğretmeni varmış, karabalık. Kadınlar da öteki tarafta anın şeyi yapmışlar, mikrofon sistemi vesaire. Sordular bana, felsefeci öğretmeniymiş, felsefe öğretmeniymiş. Hocam bir şey sorabilir miyiz dedi. Buyurun dedim. Ben bir ders yapacaktım, ben bir soru sormak istiyorum. Bak bununla alakalı olduğu için naklediyorum. Buyurun dedim. Sen dedi nurcu musun dedi. Elhamdülillah en küçük efradındanım. Doğru. Yapabildiğim kadar ama kusurlarım nurculuk değil. Yok dedi, sordum. Soru esas şimdi soracağım. Sor dedim. Nurculuk sana ne getirdi dedi. Şu soruya bak. Nurculuk sana ne getirdi? Ne yaptı sana? Sordu. Belki de 10 saat konuşursun değil mi? 5 saat, 2 saat. Ben şöyle bakıyordum, namazım yoktu da, işte ahirete şüpheliydim de, hırçındım da, şuydum buydum. Bir sürü şey denilir. Hepiniz haklısınız. Ben şöyle bir şey hatırıma getirdi Allah. Ve öyle yani. Dedim ki ben nurcu değilken, yani cemaate böyle gelmezken, 3 tane misal verdim. Denize baktım. Deniz denizdi. Ağaca baktım. Ağaç ağaçtı. Kuşa baktım. Kuş kuştu. Nurcu oldum. Derslere gittim. Baktım ki deniz deniz değilmiş. Ağaç ağaç değil. Kuş kuş değilmiş. Nurcu olunca. Sonra nereye vardın en son? Sonra dedim nurculuğun enfusi, ruhsal, arka taraf, melekut tarafına merak saldı. Yani işin hakikatine, ruhsal boyutuna baktım. Yani nurculuk bana verdi. Sonra en son oraya bakınca baktım ki deniz denizmiş. Ağaç ağaçmış. Kuş da kuşmuş. Dedi ki ne değişti dedi, başa geldi. O değişmedi. Ben değiştim. Ben değiştim. Arkadaşlar, değiştireceğiz diye değişiyoruz. Aynı zamanda dönüşüyoruz. Din işlerinde Allah ne dedi sana? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında gözü. Böyle yaşa. Ben birisine dini anlatacağım, bir şey diyeceğim diye onlar gibi yaşama.
Onların belki aklına bir şey verirsin ama o insanı aktif etmiyor. İnsanı aktif eden vicdandır. Vicdan da yaşantıdır. Bak diyor ki umuru diniyede musamaha ile o da olur. Musamaha veya teşebbühle, yani onlara benzeyerek, onlar gibi olarak medenilere yanaşmayın. Niye? Çünkü aramızdaki dere pek derindir. Aramızdaki dere pek derindir. Nesi var derinliği? Hemen bununla alakası olan bir yere okuyacağım size. Bir cümle.
Başörtüsü aktığı gibi mi?
Yani şöyle diyeyim. Bam tellerine sokma beni böyle. Doğru. Kendisi. Niçin? Kafirlerin Müslümanlara ve ehli Kur'an'a düşman olmaları küfrün iktizasındandır. Ne yaparsan yap, onun gibi olmadıkça seni sevemezler. Çünkü küfrün iktizası budur. Suyun iktizası nedir? Islatır. Ateşin tabiatı nedir? Yakar. Kafir Müslümandan nefret eder. Bu kadar. Kafirliğin iktizası budur. Kafir ne yaparsan yap, kafirse seni sevmez. Niçin? Küfrün Müslümanlara ve ehli Kur'an'a düşman olmaları küfrün iktizasındandır. Çünkü küfür imana zıttır. Maaza Kur'an kafirleri ve aba ve ecdatlarını idam-ı ebedi ile mahkum etmiştir. Binaenaleyh Müslümanlar ile ülfet ve muhabbetleri mümkün olmayan kafirlere muhabbet boşa gidiyor. Müslümanlara ne ülfet eder? <laughs> Bunu söylerken bu kürsüden demiyorum. 10 küsur seneden beri Avrupa'dayım. Yani gidip gelen insanım. Ve bu kürsüden söylerken bu kürsüden değil camilerde konuşan insanım. Yani buradan konuşmak kolaydır diye bazılarınızın hatırına gelir. Kürsülere çıkan insanım. Yurt dışında konsolosluklarda seminer veren insanım. Düğün salonlarına, cenaze yerlere diyen insanım. Bakın oraları bilmiyor zannetmeyin. En acayip yerlerini de biliyorum. Ramazan'da teravih vaazdan sonra Türklerin meyhanesine, affedersiniz ama maalesef Türklerin meyhanesine ve kahvesine kapatıyorlar. O akşam hocam tam hazırız, içki içmiyorlar. Orada konuşuyoruz. Gidiyorsun oraya. Gidiyorum kahvesine, hemen kumarları bırakıyorlar. Allah razı olsun, gene Allah hidayet versin, dinliyorlar. Yani şey demek istiyorum, sen oraları bilmiyorsun galiba. Hayır, oraları çok iyi bilen bir insanım.
Netice ne? Sen seni yaşa, o kendisini sana benzetecek. Nasibi varsa. Eğer sen onun gibi yaşarsan onun hedefini yok ediyorsun. O neyi yaşayacak? Sen de onun gibi yaşıyorsun. Yani ona bir sevdiririz. Bırak kardeşim ya. Allah ona kendisine sevimli olmadı da ben mi sevimli olacağım? Ahiret onu korkutmadı da ben mi böyle söyleyerek korkutacağım? Yani suyun için söyledim, ben değiştim. Suyun başında abdest alırken su bitmez. Derenin başı. Ama Allah Resulü diyor ki derenin başında dahi olsan iktisatlı al. Sen değişmen gerekiyor. Su değişmiyor. Benim ona verdiğim ihtiram, hürmet, değer, anlayış önemli. Bakayım bollukta ne yapacaksın? Fakirlikte iktisat yapmak değildir. Varlıkta yap bakalım. Varlıkta yap bakalım. Ya ben mesela adam yiyeceği yok, oruç tutayım bari. Bir de varlık içinde olamam. İşte demek ki Müslümanlar ile ülfet ve yani Müslümanlara yakınlık, kaynaşma, muhabbetleri mümkün olmayan kafirlere muhabbet boşa gidiyor. Onların muhabbetleriyle karşılaşılamaz. Görmüyor musunuz? Hoca dahi olsa, alim dahi olsa, Müslüman dahi olsa bir menfaat geldi mi, siyasi şey geldi mi hemen dinini kenara koyuyor. İmanını kenara koyuyor. Bakıyorsun kafire de beraber oluyor. Bu nasıl bir iman ben de anlamadım yani. Ben de anlamadım. Endişe ediyorum, korkmaya başladım. Ben korkmaya başladım. Vallahi korkmaya başladım. Billahi korkmaya başladım. Ben ya negatiflik yok bende pek. Endişe etmeye başladım. Allah Allah. İmam nasıl bu kadar ucuz olur ya? İmanı kenara koyun. İmanın iktizasına değil, Hasan'ın iktizasına göre hareket ediyor. Şaşırdım. Acayibime gitti. Sonra bir dedi ki bu her şey size imtihan olduğu gibi meğer bu olaylar toplumsal bir imtihanmış. Mihenk noktasıymış. Bu fiilden daha size Allah açık bir mihenk vermez. Benim iddia ettiğime bakmayın ne olur. Konuştuğuma bakma. İşine geliyorsa al. Ben nereye iddia ediyorum, nereye çalışıyorum, eylem nedir? Fiilime bakın. Eğer ben yampuru yumpuruysa, dinin iktizasına göre hareket etmiyorsam Allah aşkına beni almayın örnek. Olmayın benimle beraber. Kim olursa olsun. Olma kardeşim. Rehberin çakal olursa burnun bilmem nereden kurtulmaz.
Şadi Şiraz öyle diyor. Ben nereye iddia ediyorum? Neye konuştuğumu bırak. Neyi yaşadığımı bırak. Ne iddia ediyor? Ben nereye, benim çalışmam nereye mal oluyor? Orası önemli. Benim yaptığım birinci derecede. İkinci derece o esas o. Kimle berabersin? Neredesin? Nerede olduğunu bilmeyen nereye gideceğini bilemez. Çok toplumsal bir imtihan geçirdik, geçiriyoruz. Yani ondan sonra imanınızı sorgulattırmayın kardeşim. İmanınızdan daha değerli bir şey yok Allah aşkına ya. İmanınızdan daha değerli ne var? Hiçbir şey yok. Onu niye başkasına peşkeş çekeceğim ki? Ben onu elde edene kadar varlığa gelme bedelini verdim. İmanı elde etmek kolay mıydı ya? Peki iman neydi? İçerisinde Allah vardı. Allah koydu kenara, insanları ilah ettik. Sebebi neydi biliyor musun? Çok yoruldum. Çok. O insan zihnen çok yoruldum. Bu insan nasıl insanı ilah edinir? Allah diyor ki birbirinizi ilah edinmeyiniz. Fatih'im çok yoruldum. Bu zihnimi çok yordum. İnsan insanı ilah edinebilir mi? Ama Allah diyor ki birbirinizi ilah edinmeyin. Ya insan insanı ilah edinir mi ya? Senelerce ya. Sonra Allah Allah okuyarak olmadı. Böyle oturuyordum dershanede. Şöyle hani oturuyordum. Cevap şu. İnsanlığını kaybeden. İnsanlığını kaybeden için insanlar ilah olur. İnsan, insan için ilah olamaz. İnsanlığını kaybeden insan ilah olabiliyor. Anladınız mı bu şeyi? İnsanlığını kaybeden, insanlığını bilmeyen, insanlığının kıymetini bilmeyen insanlıktan düşmüş. İnsanlıktan düşen insanlar daha yüksektir. İnsanlığı kaybeden, insanlığını kaybedince insan yüksekte olur. O zaman ilah olmak kolay olur. İnsanlığını kaybedene insanlar ilah olması kolay olur. Bütün dertlerinizin dermanı olan kendinizi tanıyınız. Kendinizi tanıyınız, bütün dertlerinizin dermanı oradadır. Derman derdin içindedir. Ya. Onlarla muhabbetiyle karşılaşılamaz. Onlardan medet beklenilemez. Ya belki bize kafir yardım eder. Faydası olur. Diyor ki onlardan medet beklenilemez. Ancak hasbunallah ve ni'mel vekil diye Cenab-ı Hakk'a iltica etmek lazımdır. Ben yaşım müsait.
Hep toplumsal içinde bulunduğum için. Ben onlara hakikati anlatırım diye itfaiyecilik yapanlar, onlara su götürenler suya muhtaç oldular. Onları kurtaracağım diye yola çıkanlar, Zübeyir abi de öyle diyor. Mesela de hizmet yapacağım, koşturayım diye evradını bırakanlar. Ruhsal çöküntü yaşıyor. Abi biz hizmetteyiz, Risale okuyoruz, bilmem ne yapıyoruz, gene sıkıntı var. Olacak tabii. Evrat okuyor musun? Haftada bir cüz okuyorum. Haftada bir defa yemek ye o zaman. Haftada bir cüz okuyacaksın, ruhun tatmin olur. Bu cemiyette. Bu cemiyette haftada bir cüz yeter mi ya? Nasıl yeter ya? Hizbul Kur'an desem bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz arkadaşlar Hizbul Kur'an'ı? Niye okumuyoruz onu? Hizbul Kur'an, Bediüzzaman Hazretleri'nin Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an'ımızdan seçme ayetleri. Miras hukuku, akit hukukuyla değil. Yani ruhsal tedavi, ruhsal güçlendirici ayetleri, 1000 tane ayetleri toplamış. 1000 tane. O 1000 tane ayetleri cem etmiş bir yere. O 1000 tane Kur'an'dan seçilen ayetlerin hulasası yapılan kitabın adı Hizbul Kur'an. Kur'an'dan bir hizb. Onu mutlaka okuyun. Üzerinde şöyle yazar başına. Okunduğu zaman diyor, Kur'an'ın en sevaplı ayetleri. Okunduğu zaman hiçbir vehim ve vesvesenin gelmemesi. Hiç vehim ve vesvese gelmiyor. Bana itimat edin. Sizin için yana konuşmaya şeyim yoktur. Ve sizin için oruç da tutmam. Ama yemin ederim ki şu sudan lezzet aldığım gibi onu okurken ben lezzet alıyorum. <clears throat> Vallahi teşvik için söylüyorum. Hizbul Kur'an'ı mutlaka, yani abi of be ya. Sıkıldım. Tabii ki sıkılacaksın. Ben de sıkılacağım. Niye? Maneviyat eksikliği var, çöküntüler var, günahlar bin bir yerden geliyor. Manevi şarj olacaksın. Niye Ahmet Mehmet'in kucağına düşüyorsun? Niye onun bunun bunu öfürükçülerin, püfürükçülerin eline düşüyorsun kardeşim ya? Namazını kıl. Akabindeki tesbihatı yap. Tesbihatın sonunda peygamberlerin 6 tane peygamberin evradı zikri var. Tesbihatın sonunda. Ve Eyyube ve Zenune ellezi var ya orada 6 tane. Onları çek. Hizbul Kur'an'dan her gün bir şeyin sayfan olsun. Haftada da git istersen kimden alıyorsun? Şirketten ortak ol. Bir cüz oku. Tamam. Ama her gün Hizbul Kur'an'dan oku. Hizbul Hakaiki Nuriye'den de 3 sayfan olsun. Sıkılırsan gel bana. Risale'de her gün 10 dakika, 5-10 dakika sesli oku evde. Haftada da bir gün en az derse git. Tamam. Hem şoför mahalle, hem 5 kuruş, hem 5 tane köfte. Hem bunları okumayacaksın. Hem de günahlar içinde olacaksın. Hem de huzurlu olacaksın. Vallahi olsa ben de yaparım.
Olmaz ya. Bazıları şöyle yapıyor. Abi sanki Allah ile pazarlıklı. 3 gün oldu yaptım, hala sıkıntı duruyor. Yani ne modellere rastlıyorum ya Rabbi. Bir güneş uğruna ya Rabbi ne güneşler batıyor. İnsanlar batıyor ya. Allah Allah. Şimdi birisi arıyor. 2,5 ay oldu. Abi tekrar geldi. Anladım tabii. Sen dedim okunca gittin. Gitti abi dedi. E niye bıraktın? Allah 19 gün sonra daha buna ihtiyaç yok diye koydum kenara diyor. Ulan ben ölünceye kadar okuyorum. Allah Allah. İnsan bu kadar kendine zalim olur mu? İnnehu kâne zalimen cehûlâ. Bu kadar cahil ve zalim olur mu kendine ya? Kendine bu kadar zalim olur mu ya? Acayip bir şey ya. Kardeşler, arkadaşlar, gençler hepiniz %90'ınız gençsiniz. Bunu okuyacaksınız. Biz ana babadan almadıksa biz şimdi dershaneden alıyoruz. Hizbul Kur'an'ınızı okuyacaksınız. Namazı vaktinde kılıp elinize geldiği kadar. Bak bugün denedim. Bak bugün çıktım şimdi. Bir dedim şey yapayım. Namazı kıldım, tesbihatı yolda yaparım. Vallahi tesbihatın ne tadı kaldı ne tuzu. Geri döndüm, gittim camiye oturdum. Tesbihat adam gibi yap dedim ya. Oh be dedim ya. Bir keyif de verdi. Meğer tesbihat çekiyorum. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, sıp sıp sıp. Lan böyle keyif mi olur? Böyle tesbih mi olur? Ya Cemil ya Allah, Karim ya Allah, ya Mucim ya Allah ya. Ya Habibi ya Allah, ne yazıyor orada ya? Ya Rabbi. Böyle tesbihat yapıyorlar. Acayip yemeğe gidiyor ya. Ben yaptım ben. Siz değil. Siz yapmazsınız haşa da. Sonra dedim ona geç ikiye geri dön. Geri dön. Geri döndüm. Oturdum adam gibi. Adam da bakıyor. Bir tanesi vardı. Şimdi namaz kıldın dedi. Dedim bir sürü kazamız var. Ha tamam. Oturdum tesbihatımı da yaptım. Oh be dedim ya. Bunu dedim anlatacağım. Ne? Riya olsun diye değil. Ben zevk aldım bu işten. Siz belki böyle yaparken zevk alabiliyorsunuz ama ben alamadım. Dini yaşa kardeşim. Yaşamak için geldik. Dini burada yaşamasan orada yaşantı yok. Bırak kullarını, Allah'ın kullarını Allah'a bırak. Allah kime nasip edecekse basit bir sebep halk eder. Basit ya. Çünkü kafirlere yanaşmak için onlara benzemeyin. Onlar gibi yaşamayın. Çünkü aramızdaki dere pek derindir. <clears throat> Onunla bizim aramızdaki dere pek derindir. Doldurup hattı muvassalayı temin edemeyiz. Edemez. Yani dere o kadar uçurum ki. Varlıkla yokluk, imanla küfür, cennet ve cehennem arası kadar mesafe var. Onlarla bizim aramızda. Kardeşim biz dinimizi yaşayacağız. İhtiyacı varsa anlatacağız. Dini anlatmak için dine muhalefet etmeyi nerede yazıyor?
Dini anlatacağım diye dine muhalefet ediyorsun. Acayip bir şey ya. Öyle bir şey olur mu? Ben bilmiyorum. Allah Resulü'nün sünnetinde de yok. Ayakları şişiyordu değil mi? Acayip bir şey ya. Yani tebliğ ettiği zaman Resulullah dininden taviz mi veriyordu? Yani dininden şey yapıyor, ameli iptal mi ediyordu? Arkadaşlar delikanlıca yaşayacağız. Günahı da delikanlıca. Yani ya Rabbi affet beni işte yaptım ya. Din çerçevesi içinde günah yapmayacağız. Din diye yapmayacağız o işi. Nefsimi aldandım diyeceğim. Din hizmeti demeyeceğiz harama. Harama hizmet deme. Harama hizmet deme. Harama hizmet deme. İtikat gider. Harama haram de günah olur. Harama hizmet dersen iman gider. Haram haramdır kardeşim. Ahmet Mehmet de yapsa haram haramdır. Kim ben de yaparsam kim yaparsa yapsın. Haram ben yapıyorum hizmettir. Hizmet değil kardeşim, hizmettir. Ha, harama haram diye yaparsam günahkar olurum, sana kimse bir şey demez. Yani demez yani günahtı işte. Allah affetsin ya, zaafımdan yaptım. Farkı görüyor musunuz? Ondan sonra televizyonlardan, internetlerden dininizi öğrenmeyin Allah aşkına. Sonra horozu kurban diye kesersiniz. Sonra Allah sizin kimle evleneceğinizi bilemez demeye başlarsınız. Adama sormuşlar. Ah, hocam demiş, Allah benim hangi kızla evleneceğimi bilebilir mi? Bilemez. Nerede bilecek dedi. Allah anlayışına bak adamın. Profesör ha. Bu adam beni tenkit ediyor videolarında, sitelerinde. Risale-i Nur diyor, Kur'an gibi yapmış. Vallahi bu adam beni takdir etse imanımdan şüphe ederdim zaten. İmanımdan şüphe ederdim ben. Ebu Cehil peygamberi takdir eder miydi? Şuraya bak. Geleceği bilmez diyor Allah. O adam bizi takdir edecek. Tövbe ya. Bana dedi abi senin videonu koymuş tenkit ediyor. Kim bu? Kim bu adam? Abi böyle böyle diyen adam. Dur, itham etmeyeyim. Açın bakayım göreyim öyle dedi mi? Evet. Delikanlı soruyor. Hocam diyor ben kimle evleneceğimi Allah bilir mi diyor. Yok bilmez dedi ya, senin tercihin. O zaman diyor niye teklif getiriyor diyor. Ulan bilmek de sanki dayatmak aynı zannet. İşte bu adam <laughs> tenkit ediyor. Tabii ki tenkit edecek. Gereği bu. Yılan herhalde bal akıtmaz, zehir akıtır. Ya niçin anlatıyorum? Ehli bidayı böyle serişte edeceğim ki tuzağa düşmeyin. Bu gıybetler farzdır. Kitapta diyor. Gıybet farzdır. Oğlum, kızım bak şununla dolaşma, şey yapma, bu seni bataklığa götürür demek farzdır. Vaciptir diyor Şafii'de, vacip farz manasında.
Tamam mı? Yoksa tahkir etmek, aşağılamak için değil bu. Tanımlamak, sizin imanınızı ve akaidinizi, amelinize zarar verecek diye, dine zarar ver. Ebu Cehil'den bahsetmek gıybet midir? Allah Kur'an'da beddua ediyor. Ebu Leheb'in eli kırılsın diyor. Sen de namazda okuyorsun. Her namazda diyor. Ya Rabbi eli kırılsın diyor. Ama bunu diyen Allah zaten. Bana diyor ki böyle de. Böyle adamlar da kırılsın da eli yani. Ağzı da kırılsın. Allah geleceği bilmez diyen adamın ağzı kapansın diyesin geliyor. Ağzı bari hidayete nasip olsun diye dua etmem lazım. Çünkü bize beddua değil dua etmek yakışır. Allah hidayet nasip etsin. Peki niçin bunu gündem şey yapıyorum? Hem tanıyalım hem de dikkat edin, internetlerden, televizyonlardan din öğrenmez. 9 tane doğru söylerler, bir tane yanlış. Mekke, Mekke, Mekke dolmuş yapıyorlar. İniyorsun kardeşim. Evet beyler son durak, bir iniyorsun bakıyor Paris. Hani bizim Mekke'ydi? Bizim dolmuş böyle. Mekke, Mekke, Mekke diyor. Beyler buyurun, iniyorsun aşağıya Paris. Ustad bak ne diyor? Musama ile, teşebbühle. Yani onlar gibi gözüküp onlara yanaşma. Niye? Aramızdaki dere pek derindir. Doldurup hattı muvasalayı temin edemezsiniz. Ne yaparsınız peki öyle olursanız? Böyle olursa birisi ne yaparsın? Hiç adın gibi bil yani şöyle olur. Ya siz de onlara iltihak edersiniz veya dalalete düşer boğulursunuz. Yani onu çekmiş olabilir misin? Olamazsın. Yok öyle bir şey. Ya onlara iltihak edersiniz veya dalalete düşer boğulursunuz. Kardeşim dinini yaşa, hayat bu ya. Ben bazı gençlere diyorum takıl bana, hem dinini hem dünyanı yaşa diyorum. Böyle. Harika ya. Huzur orada ya. Elhamdülillah ben huzurluyum ya. Tesbihatı tesbihimi de çektim akşam yatsı arası. Tak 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 bitti. Oh, keyif de veriyor yani. Ben sevap diye okumuyorum, kimse duymaz. İnan ha. Ben Kur'an'ı Allah sevap yazar, inşallah yazar. Ben sevap diye değil. Emredilmiş ya. Ben zevk alıyorum, onun için okuyorum. Keyif alıyorum. Vallahi lezzet alıyorum. Billahi keyif, lezzet alıyorum. Kur'an'dan keyif alıyorum. Ama sevap yazar yazmaz onun işi. Ama ben tabii ilk önce zorlanıyorsun. Sonra artık o kadar alışıyorsun ki keyif veriyor. Onsuz yapamıyorsun. Yakınındaki arkadaşlar bizi biliyor. Lezzet alıyorum ya. Lezzet için okuyorum. Niçin okuyorum? Vallahi rıza ilahi buna sebep lezzettir. Lezzet acayip bir şey ya. Nasıl bir şeyse? Deneyin görün. Yan tesiri yok. Reçeteyle satılmıyor. Bir deneyin. Bu adam <laughs> deli bir adam geldi ikide bir bunu söylüyor bize de. Bir bak da bir de sen dene yani. Bak bakalım hakikaten böyle lezzeti var mı bu işin?